Evet. Son işlemlere bakalım. Hmm, buraya neden geldim ki? Evet, her şey hazır. Sıradaki adam gelebilir aslan. Tamamdır efendim. Efendim. <clears throat> Sıradaki gelebilirmiş. Tamam, geleyim. Buyurun birinci. Ha, hoş geldiniz. Buyurun geçin. Hmm. Ay, şükür geldim. Sıralıymışız. Of, ikinci sıraymış ya. Bunu atalım çöpe. Acaba ne kadar bekleyeceğim? Neyse biraz bekleyeyim gideyim. Hanımefendi. Evet, gel bakalım. İlaçlarını yazdıracaktım. Hmm. Sen... Nerede bu şey? Bir dakika, özür dilerim sizden. Evet. İlaçlar buradaydı. Hmm, aradığım iğne. Aradığım iğneyi bulamıyorum. Mavi renkteydi. Ha işte buraya saklanmış. Sen şöyle geçersin. Evet. Birazdan ben sana o elindekini iç diyeceğim. İçeceksin, tamam mı? Acısı geçsin. Ay çok ağrıtıyor ya. Olacak tabii ki bu kadar da. Evet, içebilirsin. Ay tadı çok kötü. Bakayım. Ay ne yaptın sen? Evet, hazırsın. Gidebilirsin. Çok teşekkür ederim doktor hanım. Tabii ki de, ne demek. Oh, sonunda çıktı ya. Daha bir kişi daha varmış. Evet asistan, ben hazırım. Git ikinci kişiyi çağır. İkinci benim, benim. Buyurun. Merhaba doktor hanım. Yani diş ağrım çok. Of ya, ne kadar bekleyeceğim.
Evet, ellerimizi yıkayalım öncelikle. Evet. Şimdi ellerimi güzel güzel silelim. Evet, gelin bakalım. Öncelikle dişlerinize bakacağız. Hmm, aslında çok da kötü bir şey gözükmüyor yani. Neden siz bu kadar acı çektiğinizi anlayamadım. Yani diş kırıklığı yok. Yani diş çekilmesi bir şey yok yani buradan. Sadece ilaç vermeniz gerekiyor. Ben hemen ilacı getireyim. Ee, evet orada. Ah. Buyurun. Eğer gerçekten de bir sorununuz yoksa bu sizi bir haftaya çok iyi yapacak. Eğer yani gerçekten de bir sorun varsa o zaman yeniden bize gelebilirsiniz. Tamam, çok teşekkürler. Ay teşekkürler. Aa, bu çabuk çıktı ya. Problem yokmuş galiba. Problemi falan yok galiba. Sıradaki gelsin mi? Evet, gelsin. Sıradaki şükür. Alın. Üçüncü. Buyurun geçin. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle geçin. Evet. Çok mu acıyor dişiniz? Şimdi bakacağız. Evet ya, çok acıyor. Hmm, bakalım. Ay hanımefendi, sizde tam tamına üç tane çürük, üç tane ise yerinden çıkmış diş var. Durun, ışıkla bir de bakacağım. Gerçekten <gasps> hanımefendi dişleriniz çok kötü halde. Gerçekten de çok kötü halde yani. Ben buna ne diyeceğimi bilmiyorum hanımefendi. Çok kötü hanımefendi. Çok kötü. Yani bunun tez sadece bir çözümü var. Durun. Bir dakika hanımefendi. Size büyük gerekiyor da.
Size mutlaka ama mutlaka diş teli takmak gerekiyor. Ay diş teli olmaz olmaz olmaz. Bir dakika hanımefendi, dişlerinize tam büyük bir şekilde bakmak istiyorum. Hanımefendi, dişlerinizi siz bile görmek istemezsiniz. Ben şöyle şu aletleri yıkamaya atmam gerekir. Hanımefendi kendinizde misiniz? İsterseniz gidin bakın. Ama yani burada ayna falan yok. Onun için oturun. Yok yok hanımefendi. Sizin dişleriniz mutlaka ameliyat olması gerekiyor. Ve şimdi yapabiliriz. Ameliyat derken yani diş çıkacağız. Şimdi böyle yapalım. Nerede benim diş çıkartmam? Evet. İstiyor musunuz hanımefendi? Yani istememe şartımız yok. Çünkü çok kötü dişleriniz. Evet. Şimdi. Evet. Aha, doktor hanım, o benim dişim olamaz. Evet hanımefendi, bu sizin ve çürük alan. Koyuyorum buraya. Attım. Tabii ki de yani saklamak istemezsiniz bence. Neyse, eşyalarımı hemen yıkamaya atayım. Zaten öbürlerini atmıştım. Şimdi size diş teli koyduracağım. Yani koyacağım. Evet, şimdi bakabilirsiniz. Öncelikle diş telini koyayım. Yani diş bakıcısını.
Geldim.
Aa, bu benim dişlerim olamaz. Evet, bu sizin dişleriniz değil. Ee, yani başka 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 dişler falan yani. Sizin dişleriniz çok kötüydü ve şimdi daha güzel oldu. Bakın bu halden nasıl, bu halden nasıl da güzel düz bir hale getirdik, yani onu gösterdik. Şimdi bu su için.
Evet. Şimdi dişinize de baktığınıza göre bir dakika, bunu da yıkanmaya atsam. Önceki diş halinize de bakmak ister misiniz? Önceki diş halinizden bir tanesi. Şimdi ben size yani şey vereceğim. Diş için fırça vereceğim sizin için. Ee, dışarıdan çıkınca da alacağınız, alabileceğiniz bir sürü diş şeyleri var. Ama ben bir tane bunu vereceğim size. Bunu alın. Mutlaka kullanın. Biterse de gelin bana, ben size nereden aldığımı göstereceğim. Çok teşekkür ederim. Ne demek, işimiz. Evet, buradan almam gerekenler. Bir tane fırça alayım. Bir tane bundan, bir tane de fırçam. Ee, evet. Bununla da ödülüm. Hanımefendi. Aa, doğru ya. Gideyim hemen dişimi isteyeyim ya. Koyayım kutuya. Ay şakalaşıyorum tabii ki de. Tabii ki de hayır. Ne koyması yani. Neyse bunları alayım. Böyle ağzımı yakalamak için falan. Bu da dişlerimi fırçalamak için falan. Neyse yani bunlar bana yeterli. Bence siz de dişlerinize çok iyi bakmalısınız. Görüşürüz.